Gidelim çok uzağa seninle bebeğim. Sadece sen onlara bakma, gidelim çok uzak seninle bebeğim. Sadece
Artık karşına iki kere çıkma kızım. Biliyor anahtarı kaptığını, harbiden de bilmiyorum ne yaptığını. Bütün ekler zannediyor şarkılarımı onlara yazdığını. Girerim ortamı gözlenirim, ben böyleyim genelde özlenirim. Seçenek olarak davranma, tüm seçenekleri sana göster.
Gidelim çok uzağa seninle bebeğim. Sadece sen onlara bakma, gidelim çok uzak seninle bebeğim. Sadece
Artık karşına iki kere çıkma kızım. Biliyor anahtarı kaptığını, harbiden de bilmiyorum ne yaptığını. Bütün ekler zannediyor şarkılarımı onlara yazdığını. Girerim ortamı gözlenirim, ben böyleyim genelde özlenirim. Seçenek olarak davranma, tüm seçenekleri sana göster.
Sadece sen onlara bakma, gidelim çok uzak seninle bebeğim. Sadece sen onlara bakma, gidelim çok uzak seninle bebeğim.